2024 yerel seçimler yaklaşırken sizin yerel belediyelerden, Silifke Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyelerinden beklentileriniz nelerdir? Bir söylemek isterim.
O saymakla bitmez ki istediklerimiz. Yani gelişmişliği güzel. Çok güzel gelişti. Ben 10 senedir burada da değildim. Çok güzel buldum. Çok gelişmiş buldum. Gayet güzel. Ama işte şeyleri eksik biraz. Büyük şehirlerde olduğum için buradaki eksikleri şimdi dile de getirmek istemiyorum ya. Şimdi en çok da AVM, büyük <laughs> AVM bayanların istediği. Onu isterim mesela şehir dışında, biraz ileride.
Yerel yönetimlerden biraz daha halkla iç içe olmalarını talep ediyorum. Yani bu sadece Silifke Belediyesi için sormadınız, yerel sorduğunuz için böyle cevap verdim.
Evet. Evet.
Yoksa başkanımız sağ olsun sürekli geziyor, görüyoruz.
Yerel yönetimlerin birincil görevi o kenti yaşanır hale getirmektir. Trafiğiyle, efendim yeşil alanlarıyla, temiz havasıyla yaşanır bir kent haline getirmektir. Bunun için de ne gerekiyorsa aklın, bilimin önderliğinde yapması gerekir. Bunu bekliyoruz.
Bir bu vatanımıza, bu milletimize faydalı bir şey yapsınlar. Yan mahalleler yolu, sokağı belli. Durmadan bir yeri kırarlar, bir yeri yaparlar. Ama gerçek gereken yerleri yapan yok.
Dertliyiz diyorsunuz yani.
Çok dertliyiz.
Yerel belediyelerden ne bekliyoruz? Yerel belediyeler kendi kafasından iş yapmayacak. Bir. İkincisi, yerel belediye doktor olmayacak. Yerel belediye yönetenler şehircilik, mimar, inşaat mühendisi olacak. Bu hangi parti, hangi siyasetçi olursa olsun.
Evet.
Yani çevreyi dizayn edecek biri olacak. Yok doktormuş, yok avukatmış, yok öğretmenmiş. Bunlar çiftçiymiş. Bunlar kesinlikle olmayacak. Liyakatli olacak, şehirciliği bilecek. Bak en çok benim rahatsız olduğum konu. Çöp konteynerini geziyorsunuz.
Evet.
Ekmek poşeti orada takılı. Bir Türk Müslümanı olarak ben ondan rahatsızım. Kaç defa söyledim, belediye başkanları da söyledim, ilgilenmediler. Ya bir kağıt kadar bizim ekmeğimizin değeri yok mu? Bir atık yağı kadar değeri yok mu? Bir geri dönüşüm kağıdı kadar bizim ekmeğimizin değeri yok mu? Ondan sonra bir elbise kadar biz büyük şehir, küçük şehir hepsi tutuyor. Elbise geri dönüşüm konteyneri. Ya çöp için bir konteyner, ekmek için, çöp için konuyor da bir çöp kadar değeri yok mu bizim ekmeğimizin? Neymiş? Bunu sütçüler, köylüler toplamış. Kardeşim belediye olarak sen yap.
Her apartmanın önüne, çoğu belediye başkanına ben bunu söyledim. Dinleyen kim? Bizi dinleyen yok ki. Halkı dinleyen yok ki. Kendi kafasını iş yapıyor. Kardeşim götür ırmağa at, ördekler yesin. Götür balıkçılara anons et. Bir depo düzenle. Depoda biriktir ekmekleri. Köylüye de ki gel kardeşim burada ekmekleri götür. Götür denize at, balıklar yesin. Müslüman olarak rahatsız oluyorum o ekmeklerin. Çöpte ne işi var ekmeklerin ya? Apartmana birer tane geri dönüşüm kutusu. Ya bayat ekmekleri lütfen buraya atın, bitti. Sonra ne yapar? Belediye başkanı seçilen kişi 10 kişi işsizi istihdam eder orada. İş istihdamı yapar. O ekmekleri toplatır. Bir depoda toplatır. Hayvanlara paçal yapar. Hayvanlarımıza verir. Sokak hayvanlarına verir. Yani benim diyeceklerim bu.